Merhabalar, ben Zümra.
Hepinize merhaba, ben de Çınar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 3 videoluk kanalımı Zümra'ya devrettim. Bu arada üstüne doğru düzgün bir şey giy de gel. Zümra üstüne doğru düzgün bir şey giyene kadar ben size konsepti anlatacağım. Arkadaşlar Zümra evde patenle bir gün geçirecek. Pardon, bir gün değil. Kaç? Kapıyı kapat. 1 saat 5 dakika geçirecek. Gördüğünüz gibi süremiz burada. 1 saat, şöyle ters de gözüküyor tabii. 1 saat 5 dakika. 1 saat 5 dakika. Saat 1 saat. Dakika 5 dakika. Saniye 0 saniye olarak geçirecek Zümra. Geçirmeye çalışacak. Geçirirse ona bir sürprizim var. Sürprizi size söyleyeceğim. 50-100 TL vereceğim ona. Tamam, 50 TL vereceğim. Ama eğer daha iyi benim gibi verimli çalışırsa ona 100 TL falan da verebilirim. 50 veya 100 TL vereceğim. Videonun sonuna kadar izleyin. Atlatmadan lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Zümra'yı bekliyoruz. Zümra geldi mi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Zümra'nın patenlerini tanıtalım. Ben patenleri 10 numara, çok güzel yani. Pardon, durum. Rengi güzel. Ben rengini sevdim valla. Yani rengi güzel. Pembe sevenler için çok uygun bir renk. Böyle paten şöyleydi bak. Burada teker, burada böyle dümdüz tekerler vardı. O tekerleri çıkardık, zaten size aletlerini getiriyorlar. Bu ikisini buraya, bu ikisini buraya taktık. Arkada da freni var gördüğünüz gibi. Böyle içi böyle, önü böyle işte. Arkası da böyle. Güzel bence. Diğerine getireyim. Diğeri de aynı diyebilirsiniz ama aynı değil. Diğerinde fren yok. Mesela bak şöyle yapacaksınız. Bu ayağınızla şeye basacaksınız. Bu arada Zümra patenlerini şey yaparken Zümra geldi. Neyse. Patenleri tanıttığımıza göre Zümra'nın giymesine bakıyoruz. Hadi giy bakalım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Süremizi ben başlatacağım bu arada. 1 saat 5 dakika patenle kalacaksın. Evet, gördüğünüz gibi. 1 saat 05 dakika 00 saniye. Tamam mı? Zümra da giydi. Başlattım. Evet, şimdi istediğini yapabilirsin.
Hemen çekiyorum.
YouTube kanalıma 3 videoluk Zümra aldı bakalım. İlk videosu bu.
Evet arkadaşlar, ilk önce sürmeye alışacağım. Arkadaşlar bazı insanlar paten sürmede zorlanıyor. Çünkü kaymak biraz zor. Ama bilen insanlar için çok basit oluyor paten.
Ben
Mesela ben paten sürmeyi biliyorum.
Bilmeyen insanlar için zor olur ama bilen insanlar için hem eğlenceli hem de zevkli, güzel olur.
Zümra bize challenge'lar yapmayacak mısın?
Yapacağım şimdi bu Survivor şeylerini yapabileyim de. Bazen dengede, bazıları yeni öğrenenler bazen dengede duramıyor. Ben 40 yıldır, <laughs> ben 5 yıldır falan paten sürmüyorum ki.
Zümra 5 yıl abartma yani. Bir yıl daha 3 ay.
Patenim bozulduğundan beri işte.
Hayır, geçen.
Benim eskiden bir de patenim vardı. Patenim bozulmuştu.
Burası çok pis.
Patenim
Zümra Survivor atletleri burada.
neredeydi?
Burada.
Nerede? Değil mi? Nerede o tıraş köpüğü?
Bilmiyorum.
Ben bakayım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada.
Nerede? Ha?
Ben ne bileyim.
Nerede o? Ay senin işin.
Bu arada Allah'ın izniyle çok yakında şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlarımı toplayacağım ve Zümra'yı yanıma getireceğim. 2-3 yaşımız olacak. Zümra her yeri yıktı arkadaşlar.
Bir şey olmaz, hallederim ya. Ama ne?
Koltuktan eline son çeken koltuktan eline son çeken kazanır. 200 TL'lik bir yarışma. 100 TL'lik.
Versene onu. Ben kendime bir şey yapacağım. Biri benimle yarışmayacak. Arkadaşlar sadece bir tane challenge yapacağız.
O zaman bir saat geçmez ki.
Gelin arkadaşlar. Gel.
Geldim.
Benim doluyken paten sürmek
Ne yapıyoruz Zümra? Valla hiçbir şey anlayamadım.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Bunların arasından
Nasıl?
patene geçeceğiz.
Onun arasından geçmem imkansız bu arada.
Ne?
O zaman bunları çıkartacağız. Dur bir. Bunları çıkartacağız.
Şöyle geçiyoruz. Ve oradaki şeyi açacağız. Hazırsak başlıyoruz.
Buraya ulaşacak işte.
Bebek olmadı.
Aldığını göster, aldığını göster.
Bitti.
Bir daha yap.
Buradan vereceğiz. Arkadaşlar bunu bırakıp gidecek. Koydum.
Şimdi ne yapmayı planlıyorsun Zümra?
Ben daha challenge yapmadım.
Tamam, ne yapacaksın peki? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Otur da gözükmüyorsun.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ayağa kalktım.
Hadi.
Ay gittim.
Kameraman benim.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Az kalsın gidiyordum.
Bu arada bir saati geçirirsen verimli sana ödülüm var.
Yerimli yani yerimli demek lan.
Yani böyle challenge yaparak çok güzel geçirirsen, arkadaşlarla eğlendirirsen, beni eğlendirirsen sana bir ödülüm var.
Seni eğlendireceğim ben şimdi. Burada bebek olayım, sen anca gülersin.
Ödülümüzü söylemiyorum. Arkadaşlar biliyor. Arkadaşlar Zümra yapma. Arkadaşlar biliyor. Bir tek Zümra bilmiyor şu anda.
Ne?
Ne yapacaksın?
Ödülü söyle.
Ha?
Ödülü söyle dedim sana.
Niye?
Yoksa komik etmem diye.
Tamam. Ödülümüz söyleyemem ama Zümra, o zaman tadı kaçar.
Hı. Söyle söyle.
Hadi.
Söyle söyle. Söyle.
Olmaz.
Söyleyeceksin.
Olmaz.
Söyle, tadı kaçıyor.
Zümra asıl öyle. Tamam. 100 TL.
4 için çalışmam. 8'e göre. Ben 100 TL için bir şey yapmam aslında ama. Olsun. <laughs>
Ne yapacaksın? Hadi bize Barbie bebeklerinle oyna patenle.
Nasıl oynayayım?
Ya oynayacağım.
Paten oynayayım mı?
Ben oynayabiliyorum. Barbie bebeklerle oynayabilirsin.
Ya oturabilsem oynayacağız. Dur bakayım oturayım.
Zümra öğreniyor.
Ben
Patenle.
bak çekeceğim sana. Benim burada isterim tek şey şuradan box şey eldivenleri almak ama şuradan bir yumruk geçirmek.
Zümra'nın PlayStation oynayalım mı Zümra?
Böyle mi?
Evet. Bırakabilirsin şu anda.
Çıkartmam, çıkartırsam 100 lira kaybederim. Ya bunu çek.
Bak neredeyse bedavaya 100 TL yani. Patenle bir gün geçirmek çok basit. Challenge yapacaksın.
Ha, sen pateni giy de göreyim ben. Sen pateni giy, çok sıkıyorsun.
Ben giyeyim mi lan?
Giy.
Ver.
Ama çıkartırsam olmaz.
Ben sana yine vereceğim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin etme.
Allah çarpsın.
Alacağım. Arkadaşlar ah.
Bir de videonun içinde vereceğim bu sefer.
Evet.
Çıkar. Aa, oraya değil.
Ha bak şu içindeki şeyler çok rahatsız ediyor ama.
Olabilir. Nasıl bir şey olmaz.
Arkadaşlar rahatsız ediyor. Ya şuraya yazayım. Abi şu yarı yolda düşecek. Hadi giy bakalım. Yardımcı olalım mı?
Yok, sen kameramanlık yap sadece.
Bekle.
Videoyu kapatma da bir de yani.
İki şey.
Tamam, bir şey olmaz.
Bu büküyor böyle ya. Böyle büküyor.
Çıkarmasaydın.
Heh, giy. Arkadaşlar abime pembe çok yakışanlar.
Al kameramanlık yapsam. Ayağımı çekme lan. Nasıl çek? Nasıl giyeceğim ben bunu?
Arkadaşlar şu an kendime çekiyorum şu an. Evet, arkadaşlar biz burada giyinip kendisine abone olun, abone olun, abone olun. Lütfen.
Bu ne lan? Bu bana çok küçük oldu. Çok rahatsız edici. Mesela ben yapacağım. Bunu ne yapacağız?
Yarı yolda uçmazsan benim adım da Zümra olmaz.
Düşmeyeceğim, senin adın da Zümra olmasın.
Hayır.
Ha.
Gitmeyeceğim seni. <laughs> Neydi onun? Gitmeyeceğim seni bırakıp neydi onun adı? Gitmeyeceğim.
Burayı kapat. Ben kapatmayı bilmiyorum.
Yarı yarı yolundan. Kapalı zaten.
Ben çekerim.
Kapalı.
Değil mi arkadaşlar? Evet, kameramanlığını yap.
Evet ya. Şurada dursun. Görüyor musunuz? Evet. Aşağı görüyorlar. Evet sen yardım edin. Ben.
Hayır, yardım etme sen.
Arkadaşlar sürüyor. <laughs> Öyle gezer, öyle gidiyorsan ben de sürerim.
Sen kameramanlık yap. Arkadaşlar ben şu anda görmüyorum ben. Kameramanlık sen yap.
Görüyorlar arkadaşlar.
Sen bana yardım etme.
Ya arkadaşlar yürüyor ya. Yürüyor arkadaşlar.
Bu yürümek.
Böyle paten sürme şekli yok. Yani şöyle yapacaksın. Bir yan böyle, bir yan böyle, bir yan böyle, bir yan böyle.
Sen de yürüyordun.
Bir dakika. Ben daha yeni yeni alışıyorum.
Arkadaşlar. Abi. Abi.
İyiyim. Kamerayı bırakma sen.
Abi bir düştü kaldı.
Şimdi alttakiler bize isyan ediyor olabilir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar abi şu an duvarında bir yere sakatlanmasın.
Ya futbol kariyerim bitmiş olabilir.
<laughs> Karın olduğunu buradan da belli zaten. Futbol Garina. Çalsın aga ya. Unutmasın kaç dakika aşkar. Arkadaşlar abim muhteşem bir e-sporcuymuş gördük. Bunu da burada. <laughs>
Çok hızlı süreceğim.
Çok hızlı. Ay!
Görüyor musun arkadaşlar?
<laughs> O pateni kıracaksın bak.
Şimdi bunların arasından geçeceğim.
<laughs> Düşmezse benim.
Zümra burayı sen çek de orada durmasın. Göremezler belki.
Duruyor ayağım.
Heh, çek beni.
Görüyorum. Sen daha arasan da beni unutmazsın yine. Muhteşem arasından geçtin gerçekten. <laughs>
Beni göstermiyorsun bak, görünmüyor.
Arkadaşlar abim dedi ki az önce abone olmazsanız sizinle küseceğiz. <laughs> Yeter bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar ben pateni şimdi Zümra'ya veriyorum.
Ben de daha çok video çekmek istemiyorum.
Zümra video çekmek istemiyor muymuş? O zaman ben çekeceğim.
Çok yoruldum. Hayır, hayır asla. No, no, just stop.
Tamam.
Oh.
Ben de böyle
No.
paten bilmiyorsanız paten kaymayı denemeyin.
Abi asla paten almayı.
Çıkar şunları. Bıktım, çıkar.
<laughs> Senin bu evde hizmetçin mi var? Ya nesin senin bu ayağın nedir?
Arkadaşlar ayağımı çalışıyoruz. <laughs>
Bekle. Ya bu ayağında keçi var galiba. Oh be.
Oh, onu da çıkar.
Ay ne yaptın ya pateni?
Ya benim ayağım içinde.
Çıkar şunu.
Oh. Oh.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir de bana küçük.
Sizi çok seviyorum.
Bir de bana.
Bay bay.
Ne bay bay.
Video kapatıyorum.
Ben Zümra'ya vermeyeceğim pateni arkadaşlar.
Bir saat ben o zaman ne yaptın abi?
<coughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Evet. Görüşürüz. Zümra patenle bir gün bir saat geçiremedi. Vallahi zordu. Benim için de görüşürüz.
Ha, abim için zor, benim için pek kolay.
Abone olup like atın.